İnanç abi burada da basmayı mı unuttu acaba?
Hı.
İnanç abi.
Sesi de gelmiyor.
Yılanın suyunu sıkıyordur belki. Sercan sana hareket çekiyorum. Duyuyor musun? Oh, rahatladım. Geldi işte. Gelmez diyordunuz. Geldi.
Niye yok?
Yani yok baba diyorum sana ya. Hı? Zarki inanç mı Kameski inanç mı baba?
Kameski'ye gidelim ya. Zarki nerede? He.
Zarki de aynı mesafe.
Buraya deneyelim bakalım.
Hadi bakalım. Zarki inançla Kameski inanç arasındaki fark nedir?